Bugün sizlerle birlikte PKX'de de tek renk saklambaç oynayacağız. Şu an bende oyun takılıyordu. Hemen bizim arkadaşımızla biz yerimizi belirledik ama yani rengimizi belirledik biz arkadaşımla.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar takipçilerim. Şimdi hadi o zaman Asya yanıma gel.
Ben hemen bir yeşil giyineyim arkadaşlar. Ben sadece ten rengimi çünkü yeşil yapmıştım.
Arkadaşlar şimdi size biz Asya ile bağlanacağımız için size adını ve şeyini
Adımı biliyorum. Adımı biliyorum, söyledim.
O zaman şifreyi söylemek istemiyoruz. Çünkü hesabına girebilirsiniz. O yüzden orayı keseceğiz birazcık.
Yani aslında kesmemize gerek yok. Ben hesabıma birilerinin girmesine alışıkım ama uzun girmesinler yani. Girsinler çıksınlar. Çok uzun girmesinler, bana yeter.
Tamam arkadaşlar, o zaman sadece öyle yapabilirsiniz. Uzun yapamazsınız. O yüzden hemen o zaman başlayalım o zaman. Asya yanıma gel.
Bekle. Hemen ben şöyle altımı da ayakkabımı da çıkarttım mı?
Hadi bakalım Asya.
24 saat mor videosu çekecektim de. Ama çekmedim. Hemen şifremi ben söyleyeyim sana. 7 2
Bu adın ne?
Ceren. Ama C sadece büyük.
Tamam.
C büyük, diğer harfler küçük. Yazdı mı?
Evet.
Yazdı mı?
Şifre
7 2.
7 2.
Hı. 7 2, bir tane daha 2 geliyor. 7 2 yazdıysan bir tane daha 2 gelecek.
Evet.
22 de yazdım. Yani şöyle 7 2 7. Ay 7 değil ya. 7'yi sil. 7 dediğimi sil. Yani baştaki değil de sondaki 7'yi sil be.
Ya bak şöyle mi? 7 2 2.
Evet. 7, yine 7.
Evet. Evet.
9 5.
Tamam, 9. Evet.
Buldun mu?
Ara diyorum. Çıktım hemen o zaman yanına.
Arkadaşlık.
Evet.
Arkadaşlık istedin mi?
Evet.
Geldim.
Evet Asya yanıma artık bağlanabilirsin.
Gel yanıma, ben seni kabul ettim.
Peki o zaman hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an ben Asya'nın yanına gidiyorum.
Bu arada arkadaşım Alya'yla da arkadaş olmak isterseniz hemen şifresini ve ismini söylesin değil mi?
Evet arkadaşlar, bir yere not alabilirsiniz. O zaman hemen söylüyorum size.
Söyle.
Evet arkadaşlar, adım Ecrin.
Ecrin yani. Ece falan anlamasınlar.
Evet, Ecrin arkadaşlar. Ecrin yazdıktan sonra da şifremi söylüyorum. Biraz yazsınlar hemen.
Söyle.
Yazdıysanız hemen şifremi söylüyorum. 130474.
Siz onu artık birleştirirsiniz o sayıları yani. O kadar da biz yapmayalım. Ha!
Bakın ben size sayı sayı söyleyeyim. 1, 3,
Bir 13.
0, 4, 7, 4 arkadaşlar. Bu numarayı yazarsanız ben de çıkabilirim.
Çıkma.
Benimle bağlanmak isterseniz de benimle bağlanabilirsiniz.
Ama tipini tabii değiştirirse bir tane Ece'nin çıkar mesela. Başka Ece'nin nerede çıkar? Tipi mavi olmayabilir bu Ece'nin. Çünkü biz tipimizi değiştireceğiz yani. Sadece bu videomuzu özel böyle yaptık. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Hadi o zaman ben Asya'yla başlayalım. Asyişko hadi bakalım. O zaman ilk sen say.
Kim? Tamam, yeşil bir yer. Dönme dolabını oraya sayacağım.
Hayır, şuraya say.
Şöyle bak, 1, 2. Nereye? Ama orası mavi ki.
Olsun bu.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34.
Bakmak yok. Tamam oldu.
Tamam, hemen ben arkadaşlar arkadaşımı aramaya gidiyorum yani artık.
Evet arkadaşlar, nerede olduğumu söylemeyeceğim. Asya da bir yer.
Evet. Ne arayayım ben mavi yer? İlk bir denizin içine mi girsem?
İpucu vereyim mi? Bir deniz gibi bir yer var ya, oranın içindeyim.
Büyük bir deniz değil mi? Büyük bir yer.
Evet. Havuz gibi deniz var.
Büyük. Büyük her yerde su var artık değil mi böyle? Deniz.
Evet.
O suyun içinde misin?
Evet, o suyun içindeyim.
Orası çok büyük olduğu için biraz aramam zor olacak ama bir girsem ki ilk, yani ilk oraya gireceğim.
Le Ecrin. Ecrin kullanıcıyı arıyor. Suyun peki kafan dışarıda mı değil mi?
Bilmiyorum.
Kızım hadi onu da söyle sonra.
Sobe.
Kızım ücret misin?
<laughs> Sobe arkadaşlar, sobe dedim.
Ben de tamam.
Şimdi ben sayıyorum.
Ben suyun içinden çıkayım.
O zaman başlıyorum. 1, 2,
Kanka dur bir dakika bekle. Niye bekle dedim, ben daha sudaydım.
evet. Evet, o zaman başlıyorum.
Dur. Bu arada benim arkadaşlar size de söylemek istediğim bir şey var.
Ne?
Video bir anda kapanırsa özür dilerim çünkü 20 dakika yani video benim. Onu söyleyeyim diye geldim. Hemen de devam edelim.
Arkadaşlar bizim burada sünnet oluyor. Çok ses var.
Tamam. Bir sorun olmaz. Zaten benim de bir tane videomda ses olmuştu ama onu kaldırdık.
Aa, süpersiniz. Evet. Hadi o zaman başlıyorum ben.
Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ben çok basit bir yere saklandım. Yani ipucu vermeme bile gerek yok. Tık diye bulursun beni.
Tamam, o zaman başladım. Kaçmak yasak. Yani ben seni gördüm mesela. Bir tek sobeleme var. Başka bir yere saklanmak falan yok. Direkt diyeceğim. Aa, buraya saklanmamış.
Neresi ya?
Söylemem. Belki ben yeşil olacağım, oraya saklanacağım.
Ha.
Bulama. İpucu ver ya, bulamıyorum ben seni.
Hayvan dost şeyinin oradayım. Hayvan dost savaş yerinin oradayım.
Orası neresi?
Şehrin ortası var ya bir tane hani böyle renk renk. Bir tane kız var.
Oralarda mısın?
Aha, orada bir yerdeyim.
Tamam.
Hatta seni gördüm.
Gördüm.
Hemen şöyle ineyim.
Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Asya. Asya sen neden ayak kullanıyorsun?
Kullanmıyorum.
Kullanıyorsun.
Yok.
He, kullanmıyormuşsun. Tamam.
Sobe.
Ben sobeledim.
Tamam.
Şimdi ben yeşil oluyorum hemen.
Ben de mavi mi olayım?
Evet, sen de mavi oluyorsun. Ben hemen yeşile dönüşüp geliyorum.
Ben de maviye. Senin dönüştüğünü görmüyorlar ama benim dönüştüğümü görüyorlar.
Ben de Ha, evet, doğru.
Çünkü niye?
Olsun.
Benim hesabım yani. Benden video çektiğim için.
Evet arkadaşlar olsun.
Ben hemen mavi saçımı alıyorum. Alacağım daha doğrusu.
Ya benim hiç yeşil saçım yok.
Ben şey yaptım. Kel kendimi bıraktım. Aslında kullanabilirim.
İyi fikir.
Ben kendimi kel yaptım. Mavi saç bulamayınca kel.
<laughs> Ya, boyatabilirdim ama.
Boyatmak istemedim. Kel bıraktım kendimi.
Ben de kendim açtım. Şimdi
Dur bekle, ben bir tane insta alacağım.
ben şu an bilmiyorum.
Ben daha oho benim daha çok işim var galiba.
Ay ben maviye daldım biraz. Karıştı. Yeşil mi?
Şu an bize
Asya sen üstüne yeşil ne giydin?
yeşil mi? Bir dakika bir bakmalıyım da hatırlamıyorum. İskeletli üstü girdim. Üstü giydim.
İskeletle.
İskelet kafası var.
Evet. Tamam, bunu giymiş. Altına ne giydin?
Yeşil bir tane şort.
Yeşil pembe şort.
Yeşil şort yani. Açık yeşil ve koyu yeşil şort. O iki karışımlı bir şort buldum. Bize bu arada hiç artık ses gelmiyor şu an. Yani sorun yok.
Nasıl geldi?
O korna sesi falan. İlk sadece çok gelmişti korna sesi.
Geçti zaten. Da, ben şu an ayakkabı bakıyorum. Ayakkabı yok ki.
Evet ben yani galiba yine ayakkabısız dolanacağım.
Ben ayakkabı giymesem
Ben giymemiştim.
tamam o zaman. Ben bir tek altımı değiştireceğim. Ya benim altımda birazcık turuncular var ama.
Sorun olmaz bence. Ben hazırım.
Tamam ben hazırlamıyorum ama.
Bak bak bana.
Bak bana. Hadi o zaman şimdi sen sayıyorsun.
Yine mi ben?
Evet. Sen ben.
Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben o ara bence arkadaşlarla muhabbet edeyim.
Evet, tamam.
Komik gördüğüm falan şeyleri anlatayım arkadaşlar size. Bir kere hani şu şey köprüde mavi bir yer var ya şöyle hani ay beyaz bir yer var ya köprüde.
Evet hazırım.
Orada işte ambulans falan sürünüyordu, öyle garip. İpucu.
İpucu da vermem. Çünkü çok kolay bir yerde.
Benim gibi mi sen de kolay bir yerdesin?
Ben şu an seni izliyorum. Merakla. Evet. Şöyle. Dıt, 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 dıt. Yeşil yerlere bak. Aklıma neresi geliyor? Ben mesela burası.
Benim
Tabii.
Ah. Koşuyorum dur. Tamam geldim. Ben de.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16.
Hazır değilim ben. Ben sana oldu deyince diyeceğim. Bu arada sen de arkadaşlara belki komik şeylerini anlatabilirsin.
7, 4, 4, 8, 6, 7, 8. Başladım.
<gasps> Ben daha saklanmadım.
Saklandım.
Dur.
Bebek dostum.
Beni şu an göremiyorsun değil mi?
Sen beni görebiliyor musun?
Yo. No. Ay suya düştüm. Suya düştüm ya. Ben daha saklanamadım ama bir yere düştüm. Peki bir tane çok küçük bir helikopterle işim var.
Hayır, onu yapma.
Tamam.
Düşündüğüm şeyi yap. Neredesin?
Ben daha
Yani ben sana ipucu verdim.
Ben saklanacak yer arıyorum.
Yer arıyorsun.
Evet. Sen şimdi denize saklandın diye saklanmıyorum. Kanka.
Tamam.
Aha. Aha, aha.
Seni gördüm Asya.
<laughs> Hemen sobelemeye gidiyorum.
Git git. Ben de git. Tabii.
Ben de oyun. Yani ben hep kaybediyorum niyeyse saklambaçta. Bu arada arkadaşlar. Yani ben daha video çekmeye başlamadan önce de kaybediyordum. Saklambaç oynarken ya da okuldayken saklambaçta değil mi?
Bir dakika, ben bu yanımda gelenlere video oyunu diyeceğim. Bakalım ne yapacağız.
Belki hayranım değil. Yani belki beni bilmiyorlar. Tamam de ben video oyunu.
Video oyunu.
Çünkü video yani çekiyoruz.
Sonra beni izlerseniz kendinizi görürsünüz. Değil mi? Kanka nereye kayboldun?
Hiç kimsenin umurunda değil.
Beni izlersiniz artık.
Evet.
Beni izlerseniz kendinizi görürsünüz. Arkadaşlar. Kanka bu ara ben geçen gün hayranımla karşılaştım.
Nasıl yani?
Baya baya kız çok çok şıksın falan dedi bana. Kanalıma abone ol dedim. Tamam dedi.
Dur, nasıl dedin onu?
Yazdım.
Tamam. Hadi o zaman.
Buradan.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Hazır.
Hazır mı?
Değil.
Tamam.
Hazır. Evet, hazırım.
Aklıma bir yer geliyor. Söyleyeyim mi?
Neresi?
Elma çantasının içinde geldi ama yeşil elma çantası.
Bilmem.
Dur oraya bakacağım. Büyük var ya bir tane hani şeyin oyun alanının yerinin orada.
Bak bakalım, bilmiyorum.
Gördüm. Seni gördüm.
Araç kullanmak yasak Asya. Araç kullanıp duruyorsun.
Kullanmıyorum kanka, yemin ederim.
Tamam o zaman sobe.
Ben de araç kullanıyorum görünüyorsa özür dilerim. Hatta bir gün geldiğinde kanalımda izleyelim mi?
Tamam.
Hem araç kullanmıyor muyum, kullanıyor muyum diye şey olur sana. Yani doğru.
Tamam.
Hadi sen say.
1, 2, 3, 4, 5. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 1, 12, 13, 14, 16, 17, 18. Sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hayır, sayılmıyor.
Niye?
Bak, önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Sen benim arkama saklandın.
Ha.
O yüzden sobe.
Tamam.
Evet.
Artık arkadaşlara veda edelim mi?
Evet. Tamam. Gel.
Gel edelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.